Güzel bir dönem diliyorum, gün diliyorum. İnşallah her şey yolunda gidiyordur hayatınızda. Evet, bu videomuzda sizlere, yani ikinci dekanat Yengeç Burcu olan arkadaşlarımıza 2 ila 12 Temmuz arası doğmuş olan yengeç arkadaşlarımıza ve aynı zamanda yükseleni 10 ila 20 derece arası Yengeç Burcu'nda olan arkadaşlarımıza Mayıs 2024 gündemini sizlerle paylaşacağız. Bakalım neler varmış Mayıs ayında. Şimdi ben şunu söyleyeceğim. Evren size hep adım adım ilerlemek nasip ediyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yavaş yavaş ilerlemek. Basamak basamak, yani hep bir şeyleri basamaklaştırıyor. Bazı engeller çıkartabiliyor. O engelleri çözmeniz gerekiyor. Tekrar yolunuza devam etmeniz gerekiyor. Böyle bir anda yüksek sıçrayışlar falan, hani bu tarz şeyleri daha vermiyor. Kademe kademe enerji yükselmesi veriyor. Kademe kademe iş hayatı, kademe kendi hayatınızda bile hayat hedefleriniz için bile çok çaba harcamanız gerekebiliyor. Böyle bir dönem içerisindesiniz. Bu bir yıl sürecek. Ama çok güzel de sonuçlar alacaksınız bu etkilerden dolayı. Şimdi bakalım Mayıs ayında nelerimiz var. Mayıs ayında 6 Mayıs'a kadar dekanınızda bir Merkür karesi var. Bu biraz sizi gergin yapabilir. Kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz ya da insanları algılamakta, dinlemekte zorlanabilirsiniz. Bunun dışında yanlış anlaşılmalar çok fazla söz konusu olabilir. Gecikmeler mesela, işte sağlıkla ilgili çeşitli sorunlar ya da aksaklıklar, herhangi bir mesela devlet dairesiyle ilgili bir aksaklıklar, bir problemler, evraklarla ilgili bazı sorunlarla bir Merkür Retrosu gibi düşünün bunu. Tıpkı Merkür Retrosu'na benziyor etkileri. Yani bazı şeylere müsaade etmiyor. Anlatabildim mi? Öyle bir etkisi var. O yüzden biraz 6 Mayıs'a kadar biraz gergin olduğumuzu söyleyebilirim. Çünkü tam istediğimiz gibi olamıyor bazı şeyler. Hep başkalarından da tavsiye almamız gereken bir dönem bu üstelik. Yani kendi başımıza hareket ettiğimizde de bazı sorunlarla yine karşılaşabiliyoruz. Ama bu Merkür Retrosu gibi olan şu Merkür karesi etkisi de geçici bir etki. 6 Mayıs'a kadar böyle bir etkimiz var. 11 Mayıs'a kadar da Güneş dekanınızda 28 Nisan'dan itibaren çok güzel Güneş dekanınıza çok güzel bir etkileşim halinde olacak. Sekstil açıda olacak. Bu sekstil açısı tabii ki sizi hayattan daha fazla keyif almaya itecek. Daha böyle zevkleriniz ön plana çıkmaya başlayacak. İddialı hedefler belirlemeniz için size güven verecek, canlılık verecek, coşku verecek. İradenizi ve inisiyatifinizi fark eden üstlerinizden de yardım görebilirsiniz. Yine kendinizi tanıtmak adına ya da ilişkilere başlamak adına ya da başarının önündeki engelleri kaldırabilmek adına da muazzam bir dönem olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şubat 2024'ten Şubat 2025'e kadar az önce bahsettiğim, yani videonun başında size aktardığım kısa bilgi tamamen bununla alakalı. Satürn dekanınıza üçgen açı yapıyor.
Sizi biraz sabra davet ediyor açıkçası. Dediğim gibi hiçbir şey kolay olmuyor. Her şey basamak basamak oluyor. Yavaş yavaş oluyor ama çok sağlam adımlarla ilerlediğiniz bir döngüdesiniz açıkçası. Bu sizin hem kararlılığınızı arttırıyor hem de güçlü görev duygunuz nedeniyle istikrarlı ilerlemeye ve önemli başarılarla bunları taçlandırmaya da meyilli oluyorsunuz. Yani bir şey yapıyoruz, yavaş gidiyor ama biz bundan çok güzel sonuçlar alacağız. Bunu söyleyeyim öncelikle. Sizi başarıya götürecek yani bu etkileşim. Ve çok da güzel planlarınızı da kuracaksınız. Programlarınızı da yapacaksınız. Sizi daha düzenli olmaya itiyor. Satürn'ün görevi şu aslında, doğru anlamak lazım. Satürn aslında sizi düzenliyor. Düzenliyor yani problemli olan taraflara nüfuz etmeye çalışıyor daha çok. Yani sizin enerjinizi ne düşürüyor? Kilolu musunuz? İşsiz misiniz? Ya da başka bir şey, başka bir şey mi? Neyse buraları tamamlamaya çalışıyor. Farklı şeyler de olabilir. Sağlıkla ilgili konular mı? Yoksa parayla alakalı, maddiyatla alakalı konular mı? Kariyerle, hayat hedefleriyle ilgili konular mı? Bu konularda sizi böyle bir alır, böyle bir nasıl diyeyim bir sınav yapar. Geçtiğiniz dersleri görür, kaldığınız dersleri görür, kaldığınız derslerin üzerinde daha fazla yoğunlaşarak çalışmanıza vesile olur. Aslında çok güzel bir transittir. Yani ben çok severim bu Satürn üçgenlerini. Gerçekten şahsi olarak çok severim. Çünkü düzenler. Öyle sert bir etkiler de vermiyor. Sert ani kayıplar, ani şeyler falan sert etkiler vermez. Yumuşak yumuşak böyle işler sizi. Güneşle de çok güzel sekstil açısı olacak Satürn'ün 4 ile 9 Mayıs arasında. Bir de şöyle söyleyeyim, 7 Mayıs'ta tam etkiyi gösterecek. 7 Mayıs'ta Güneş'te Satürn'ün sekstil açısı olacak. Bu da size sabır, azim ve güçlü bir iş ahlakı verecek. Hedef belirlemek ve karmaşık görevleri tamamlamak için son derece iyi olan bir etkileşim. Pratik sonuçlar almaya ve hata yapmamaya kararlı olacaksınız. Özellikle profesyonel yaşamınızda ilerleme ve tanınma mümkün olabilir. Başkalarına öğretmek veya talimat vermek veya liderlik rolü üstlenmek zorunda da kalabilirsiniz bu dönem zarfında. Birileri sizden akıl alabilir açıkçası. 6-16 Mayıs arasında da Venüs'te dekanınızın çok güzel bir sekstil açısı var. Bu dönem tabii ki sevgi konuları, parayla ilgili konular, zevk aldığımız, keyif aldığımız şeylerle ilgili önümüzün açıldığı anlamına geliyor. Çok güzel bir dönem geçireceksiniz 6-16 Mayıs arasında. Bir kere dış cazibeniz çok artacak. İnsanları çok fazla etkileyeceksiniz. Özellikle karşı cinsi çok fazla etkileyebilirsiniz ve bu dönemde karşınıza bir aşk hikayesi çıkabilir. Satürn'ün de üçgen açısı olduğu için kalıcı bir ilişkiye dönüşebilecek bir aşk hikayesi olma olasılığı yüksek olabilir.
Yine sosyal becerileriniz ön planda, insanlarla olan ilişkileriniz. Çok yumuşaksınız. O kadar yumuşak ve şefkatli, zaten öyle konuşuyorsunuz normalde. Ama çok daha yumuşaksınız, çok daha empatiksiniz. Çok böyle karşı tarafı anlıyorsunuz, dinliyorsunuz. Onlar sizi anlıyorlar, dinliyorlar. Çok yumuşak ve şahane akan bir iletişim. Her girdiğiniz yerde. Her girdiğiniz yerde. Yani bankaya gir, bankada. Çıktınız, başka bir yere gittiniz, orada. Yani insanlar size karşı çok ciddi bir sempati gösterecekler. Kendinizi daha mutlu hissedeceksiniz, iyi hissedeceksiniz. 7 Mayıs'tan 6 Haziran'a kadar bir yeni ayımız olacak. 8 Mayıs'ta Boğa burcunda bir yeni ayımız var. Bunun etkilerini de merak ediyorsanız aşağıda katıl butonumuz var. Katıl butonumuzdan bize katılarak tüm yeni ayların ve dolunayların yorumlarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. İnanılmaz faydalı, bunu söyleyeyim çünkü çok ayrıntıya girilerek anlatılıyor. O yüzden çok önemli, danışmanlık almış gibi oluyorsunuz. Onları katıl butonundan takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim 11-15 Mayıs'ta Venüs'te çok güzel bir sekstil açısı olan Satürn etkileşimine. İşte burada Satürn'ünüz üçgen açı yaparken bir de Venüs etkileşimi de alırken siz burada bir de Venüs'te sekstil açılı olan bir Satürn var. Bu şimdi arkadaşlar 11-15 Mayıs tarihi çok önemli. Hayatınızda özellikle 13 Mayıs. Hayatınızda çok önemli bir başlangıç yapabilirsiniz ya. Gerçekten ve kalıcı olabilecek bir şey ve bu parayla alakalı da olabilir. Aşkla alakalı da olabilir. Ya da bir uzun vadeli olabilecek bir değişiklik, yani estetik operasyon gibi. Dış görünüşte inanılmaz bir değişim etkisi mesela olabilir. Yani başarılı da olacak mısınız? Evet, çok güzel. Öz disiplininiz çok yüksek olacak burada. Özellikle kendinize güveniniz çok yüksek olacak. Yatırım yapmak için de muhteşem. 11-15 Mayıs arasında özellikle ayın 13'ünde yatırım yapabiliriz. Yani ev alabiliriz, arsa alabiliriz ya da düşündüğümüz parayla ilgili düşündüğümüz herhangi bir konuda bir sonuç alabiliriz. Güzel etkileşimler var. Finansal açıdan çok güçlü bir dönem. Bunu doğru değerlendirmede değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. Yine para biriktirmek, borçlarınızı ödemek, gayrimenkul alışverişleri yapmak ya da tahvillerle alakalı, senetlerle alakalı bir düzenleme yapmak için muhteşem, muazzam bir zaman dilimi. 12-28 Mayıs arasında da Mars dekanınıza kare açı yapacak. Şimdi bakın, Mars karesi zor.
Zor ama aşılabilir bir şey mi? Tabii ki aşılabilir bir şey. En tutkulu arzularınızı gerçekleştirmeniz için gereken cesareti ve tutkuyu verecek olumlu tarafı. Olumsuz tarafı sizi sabırsız yapacak. Özellikle otorite figürleriyle çok ciddi çatışma eğiliminde olabilirsiniz. Ve aynı zamanda dürtüsellik de verebilir size. Fark etmeden kalp kırabiliriz. Şimdi Yengeç Burcu'nun öfkesini anlatmaya gerek yok. Aslında kimse bunu bilmez. Herkes öfkeli deyince işte Koç burcunu görür, Akrep burcunu görür. Mars var onlarda çünkü. Ama yengecin öfkesi bambaşka. Mesela ay yönetiyor ama ciddi bir patlama yaşayabiliyor. İşte burada gergin olacaksınız. Çok dikkatli olun, bak burada 16 gün var. 12-28 Mayıs arası. Bu zaman zarfında mümkün olduğu kadar sabırlı davranmaya çalışmamız gerekiyor. Bu dönemde hem hayal kırıklıklarıyla da karşılaşabiliriz. Bazı stresli durumlarla da karşılaşabiliriz. Öfkeyle, yani anlatabildim mi? Agresif yapabilir bizi. O yüzden çok dikkat etmemiz gereken bir dönem olduğunu düşünüyorum. Bunun haricinde de bu ay dikkat etmeniz gereken başka bir şey yok. Sadece Mars'ın kare açısına dikkat edeceksiniz. Merkür'ün bir de kare açısı vardı. O çok az bir şey. Ona da bir altısına kadardı herhalde. Ona da dikkat etmek lazım. Ama burada güzel etkileşimler var. Evet. Son olarak da 22-29 Mayıs arasında Merkür dekanınıza sekstil açı yapacak. Şöyle söyleyeyim, Mars karesinin dağıttığı yerleri toparlamaya geliyor gibi bir şey hissettim ben. Çünkü burada Merkür uzlaşmayı gösteriyor. İşbirliği yapma isteğini arttırıyor ve ilişkilerde daha uyumlu ve dostane hale geliyoruz. Düşüncelerimizi açıkça ifade edebiliyoruz. Yine müzakereler, iş anlaşmaları, yardımlaşmalar, fikirlerinize herhangi bir insan tarafından destek bulabilirsiniz. Planlar yapabilirsiniz. Hayatla ilgili planlar yapmak için ya da önünüzdeki hedeflerdeki planlarınız için bu dönemi çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. İstediğinizi gerçekleştirmek için bir adım daha attığınızı söyleyebiliriz arkadaşlar. 26-29 Mayıs'ta özellikle 27'sinde de Merkür sekstil açı yaptı. Bu sefer Satürn'le sekstil açı yapıyor. Merkür'ün Satürn'e olan bu sekstil açısı özellikle kariyer hayatında muhteşem bir anlaşmanın işareti olabilir. Bir kere size net düşünme, çok kararlı olma, iyi muhakeme etme ve ciddi bir konsantrasyon verecek. Uzun vadeli yatırımlar için muhteşem, gayrimenkul yatırımları için muhteşem bir dönem. Çok önemli iş görüşmeleri için muazzam bir dönem.
İster kişisel ister profesyonel olsun yaptığınız tartışmalar muhtemelen çok derin olabilir. Bilgili ve saygın bir insan olacaksınız burada ve karşı taraf sizi böyle ağzınızın içine baka baka dinleyecek. Ve burada profesyonel bir konuşmadan bahsediyoruz. Yani bilgili olduğumuz bir konu hakkında bir konuşma ve iş bağlama gibi bir şeyden bahsediyoruz. Belki de öyle bir durum olabilir. Güzel ve verimli çalışacağımızı da gösterebilir. Sağlıkla ilgili konularda çok önemli adımlar ve çok doğru adımlar ve çok güzel geri dönüşler aldığımızı da gösterebilir. Böyle arkadaşlar. Mayıs ayınız böyle. Eğer daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorum diyorsanız, ben kaderimi öğrenmek istiyorum. Birinci evlilik yaptım, ikinci evlilik var mı? Kariyerimde hangi konuma geleceğim? Hayat beni nereye götürüyor? Ya da maddi açıdan zorluklarım var, problemlerim var, çözülecek mi? Yoksa bu hayat boyu böyle mi olacak? Ben bu zorlukları yaşamak zorunda mı kalacağım? Sağlıkla ilgili konularda geçici bir etki mi yaşıyorum? Yoksa bu ömür boyu bu sağlık problemini çekmek zorunda mı kalacağım derseniz doğum haritası analizi almanız gerekir. Aşağıda WhatsApp numaramız var. Bize çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize çok güzel bir Mayıs ayı diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.